Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şiş, sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm yelek ve hırkalarda kullanabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. İpime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin kısa bir anlatımı için ilmeklerimi şişime çıkartarak başladım. Modelimizin ilmek sayısı 16 ve 16'nın katlarından oluşmaktadır. Yani her model için 16 ilmek çıkartıyoruz. Modeli tamamlamak için artı 1 ilmek ilave ettim. Kenarlara da birer tane kenar ilmeği ekledim. Şimdi iki model üzerinden anlatımımı yapmaya başlayacağım. Lastik istemeyen bir model ve ilmeklerimin üzerinden anlatımımızı yapıyoruz. İlk sırada kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu benim kenar ilmeğim. Kenar ilmeğinden sonra modelim için öncelikle bir düz örüyorum. Bir defa artırma yapıyorum. Arkasından 2 ilmek düz örüyorum. 4 ilmek ters. 1, 2, 3 ve 4. 4 tersten sonra ipimi tekrar ön tarafa alıyorum. Burada bulunan 3 tane ilmeği ön yüzden ters olarak kesiyorum. Ters ördüm ve ilmek sayımı burada 1'e düşürdüm. 4 ilmek ters. 1, 2, 3 ve 4. 2 ilmek düz. Ve burada birinci modelimizi tamamlamış olduk. Toplamda 16 tane ilmeğimiz oldu. Arttırmayla birlikte 17 ilmek olarak görünüyor. Şimdi ikinci modele geçtiğimiz zaman iki düzden sonra bir tane artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir defa daha artırma yapıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Burası artık bizim ikinci modelimiz. 4 ilmek ters. 1, 2, 3, 4. Tekrar bu 3 ilmeği birlikte ters olarak ördüm ve ilmek sayımı 1'e düşürmüş oldum. 4 ilmek ters. 2, 3, 4. 2 ilmek düz. Kenarda bir ilmeğim kaldı model için. Bir artırma, bir ilmek düz ve kenar ilmeğim. Birinci sıramızı ön yüzden tamamlamış olduk. Örgümüzün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzden de yine işlem yapıyoruz modelimize.
Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra ters ilmek örüyorum. Gördüğüm gibi öncelikle bir ters ördüm. Artırdığım ilmeğim vardı. Bunu da ters olarak ördüm. Arka yüzden de artırmalarımıza ve kesmelerimize devam ediyoruz. Bir defa artırmamı yapıyorum. 2 ilmek ters. Ön yüzden 4 ilmek ters örmüştük. Şimdi arka yüzden düz olarak görünüyor. Bunun 3 tanesini düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Dördüncü ilmeği burada bıraktım. Ön yüzden de kestiğim ilmeğim var. Hemen bir sonraki 4 tane düz ilmeğim var. Bunun da başındaki ilmeği alacağım. Ön yüzden ilmekleri, bu 3 ilmeği düz, arka yüzden de keserken, pardon, ön yüzden keserken ters, arka yüzden de ilmekleri keserken düz olarak kesiyorum. Tam tersini yapıyoruz. 3 ilmeği kestim. Burada yine 3 ilmeğim kaldı. 1, 2 ve 3. 2 ilmek ters örüyorum. Tekrar burada artırma var. Artırmadan önce tekrar bir tane daha arka yüzden artırma yapıyorum. Ön yüzde artırdığım ilmekleri ters örüyorum. Ortadaki ilmeğimi de ters ördüm. Tekrar artırmış olduğum ilmeği ters örüyorum. Arkasından bir ilmek daha artırma yapıyorum. 2 ilmek ters. Yine burada kesme yapacağız. Kesmeden önce 4 tane düz ilmeğim var. Baştaki ilk 3 ilmeği örüyorum düz olarak. 2, 3. Dördüncü ilmeği bıraktım. Ortada ön yüzden kestiğim ilmeğim, hemen arkasında da bir düz ilmeğim var. Bunları örgümüzün arka yüzünden düz olarak kesiyorum. İlmek sayımı burada 1'e düşürdüm. 3 ilmek düz, 2 ilmek ters. Tekrar artırmadan önce bir artırma yapıyorum. Sonra bir alt sırada artırdığım ilmeği ters örüyorum ve yanındaki ilmeği de ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüp arka yüzden ikinci sıramı tamamlamış oldum. Modelimin tekrar ön yüzüne geldim ve üçüncü sırasındayım. Hem ön yüzden hem de arka yüzden artırma ve eksiltmelerimizi yapıyoruz. Şimdi burada düz ilmeklerimiz çoğalmaya başladı. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Artırmamı yapıyorum. Sabit olan bu iki düz ilmeği örmeye devam ediyorum. Ters ilmeklerim azalacak burada. Şimdi 3 tane ters ilmeğim var. Bunun 2 tanesini ters olarak örüyorum. Üçüncüyü burada bıraktım. Ortada kestiğim ilmeğim, hemen arkasında bir ters ilmeğim daha var. Ön yüzden bu 3 ilmeği ters kesiyorum. Ters olarak ördüm ve ilmek sayımı 1'e düşürmüş oldum.
Tekrar burada 2 tane ters ilmeğim kaldı. Birini kullandık çünkü keserken. 2 ters ördükten sonra yine sabit devam eden 2 düz ilmeğimi burada örüyorum. Burası birinci modelimiz bizim. Tekrar artırmadan önce bir artırma yapıyorum. Buraya geldiğim zaman düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Artırmamı yapıyorum. 2 ilmek düz. 3 tane ters ilmeğimin 2 tanesini ters örüyorum. Bir tanesini kesme için ayıracağım. 1, 2 ters, tekrar kesme bölümüne geldim. Bir ters, ortada kestiğim ilmeğim, hemen arkasında bir ters daha var. Bunların üçünü birlikte ters örüp kestim. 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, bir tane artırma yapıyorum ve kenardaki düz ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3 ve kenar ilmeği. Kenar ilmeğimi de ördükten sonra 3. sıramı da ön yüzden tamamladım. Modelin 4. sırası arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki ters ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, ön yüzden artırmış olduğum ilmeğim var. Bunu da ördüm. 4. 4 tane ters ördüm. Tekrar artırmamı yapıyorum. Şimdi burada 2 tane ters ilmeğim kaldı. Bunları ters olarak örüyorum. Bunlar sabit devam eden ilmeklerim. 2 düz ilmeğim var. Öncelikle bunun bir tanesini düz olarak örüyorum. Kenarlarda birer düz, ortada da kestiğim ilmeğim var. Üçünü birlikte topluyorum ve arka yüzden düz örüp kesiyorum. Bir tane düz ilmeğim kaldı. Bunu da ördüm. 2 ilmek ters. Artırmamız var. Öncelikle bir tane artırma yapıyorum ve buradaki artırmamı da ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ters ördükten sonra artırma yapıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Tekrar bir sonraki modelle yine devam ediyoruz. 2 tane düz ilmeğim var. Bir tanesini düz örüyorum. Yine kesme yapacağız burada. Bir düz, bir kestiğim ilmeğim. Tekrar arkadan bir düz daha aldım. Üçünü birlikte düz örüp kestim. Kalan bir tane düz ilmeğimi de ördüm. 2 ilmek ters, Öncelikle bir artırma yapıyorum ve kenardaki ters ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve kenar ilmeği. Dördüncü sıramı da arka yüzden tamamlamış oldum. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. 5. sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra düz ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Tekrar bir artırma yapıyorum. 2 ilmek düz. Şimdi burada artık son 3 tane ilmeğim kaldı. Kenarlarda birer ters ve ortada kestiğim ilmeğim. Son kez bu üçünü alıyorum ve ters olarak örüp kestim. Kesilecek ilmeğim kalmadı. 2 ilmek düz ve yine burada öncelikle artırmamı yapıyorum. Aradaki düz ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmek düz ördüm. Artırmamı yapıyorum. 2 ilmek düz. Tekrar kesme yerine geldim. 3 tane son ilmeğim kaldı. Ters ilmeğim, kestiğim ilmeğim ve yine arkasındaki ters ilmeği birlikte ters ördüm ve ilmek sayımı tekrar 1'e düşürdüm. 2 ilmek düz. Tekrar bir artırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ve kenar ilmeği. Son kesme ve artırma işlemlerini yaptık. Şimdi örgümüzün arka yüzünde ve son kez modelimizi arka yüzden örüyoruz. İkinci modele başlıyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Burada artırma ve kesme yapmadan ilmeklerimizi baştan sona kadar ters örüyoruz. Artırdığım ilmekler de dahil hepsini tek tek ters olarak örüp ilk modelimi tamamlayacağım. Evet, sıramızın sonuna kadar gelelim. Modelimizin arka yüzünden de son sırayı ters ördük, tamamladık. Şimdi şöyle hemen ön yüzünden bakalım. İlk birinci modelimizi bitirmiş olduk. Şimdi ikinci modelin birinci sırasını göstereceğim. Devamında da birinci modelin tekrarına bakarak modele devam edebilirsiniz. İkinci modelin birinci sırasını nasıl kuruyoruz? Öncelikle ilk kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örmüştük. Tekrar bir artırma yapıyorum. 2 ilmek düz.
4 ilmek ters, 1, 2, 3 ve 4. 4 tersten sonra şimdi tekrar burada kesme yapacağız. Zaten tam ortada kestiğimiz ilmeğimiz böyle devam edecek. Yana sağa sola kayarsa bilin ki bir yerde artırma yapmamışsınızdır. Şimdi bu 3 ilmeği ipimi ön tarafa alıp ters olarak kesiyorum. İlmek sayımı burada 1'e düşürdüm. Arkasından tekrar 4 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tersten sonra 2 ilmek düz örüyorum. Burası birinci modelimiz. Bir modeli örmüş olduk. İkinci modele geçerken bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir defa daha artırma yaptım. 2 ilmek düz, 4 ilmek ters, 3 ve 4. Tekrar bir kesme yapıyoruz. Tam ortadaki ilmeklerimiz. Bunları üçünü birlikte ön yüzden ters örüp kesiyorum. Arka yüzden düz kesiyoruz. Ön yüzden ters kesiyoruz. Kestikten sonra 4 ilmek daha ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 2 ilmek düz. Bir defa artırma yapıyorum. Tekrar bir ilmek düz ve kenar ilmeği. İkinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Arka yüzden de yine artırma ve kesme işlemlerini yapıyoruz. Birinci modelin tekrarını devam ettirerek örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Çok kolay, çok da şık bir örgü modeli oldu. Bu modeli de 4 model üzerinden Alize Angora tarzı tiftikli simli bir iple örerek hazırladım. 2,5 numarada şiş kullandım. Lastik istemeyen gerçekten çok şık bir model. Buradaki ilmek başlangıcını isterseniz sizlere link olarak atabilirim. Kenarda da böyle bir lastik uyguladım. Haroşa bir tane de devam eden düz ilmeğimiz var. Lastiği bu şekilde hazırladım. Şöyle hemen arka yüzüne de bakalım. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Orta kalınlıkta iplerle de çok güzel günlük hayatınızda kullanabileceğiniz yelekler, hırkalar örebilirsiniz. Bu tarz iplerle de çeyizlik yeleklerde, hırkalarda kullanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.